Ah Ted, üzümlü kekimiz. Elime kazma kürek aldım. How I Met Your Mother dizisinin en sevilen karakterini gömmeye geldim. Gelin hep beraber Ted Mosby neden 9 sezon boyunca çıktığı 30 kadınla mutlu olamadı da tekrar tekrar Robin'in kollarına koştu, bunu tartışalım. Her şeyden önce Ted'in en büyük hatası kendisini dizideki iyi karakter sanması ama bence dizideki en bencil karakterle karşı karşıyayız. Ve bu bencilliği sürekli yanlış kararlar vermesine sebep oluyor. Mesela Stella döneminde hiç Star Wars izlememiş diye triplere giriyor. 5 yıldır biriyle beraber olmamasını 7 sülalesini anlatıp ona istiyor. Natalie isimli kız arkadaşından kızın doğum gününde sekreterine bıraktığı mesaj ile ayrılıyor. Zoe diye evli bir kadına yürüyor, eşinden ayırıp mutlu bir ilişki istiyor. Ya da Ted için kendi düğününden kaçan Victoria Ted'e bir daha Robin'le görüşme diyor ama o ne yapıyor? Robin için Victoria'yı terk ediyor. Kaderin cilvesine bakın, Ted de düğün günü terk ediliyor. Ve bunun filmi çıkıyor. Tabii o dönemler başka bir kız ile de yakınlaşıyor. Kendi sorunlarından dolayı bayağı da mesafeli yaklaşıyor derken o hoşlandığı kızın da düğün günü terk edildiğini öğrendiği için kızdan soğuyor. Abi burada yanlış bir şey yok mu sence de? Tek kriter Ted'in ve onun idealindeki kadının mutluluğu. 9 sezon boyunca çocuklarını koltuğa oturtuyor. Anneniz de anneniz diye diye tüm geçmişini anlatıyor ama sadece son sezonda 2-3 bölüm Lily ve Robin karışımı Tracy isimli anneyi görebiliyoruz. Hakkında iki çift kelam edip kadın öldükten sonra tekrar Robin'e koştuğunu anlatıyor. Tabi burada Ted ve Robin ilişkisini iyi analiz etmek gerekiyor. 9 sezon boyunca sevgili oldular, aynı evde yaşadılar, ayrıldılar, farklı insanlarla evlenip dul kaldılar. Sonra da birbirleriyle evlendiler ve musmutlu oldular. Tabi bu hikayede bazı pürüzler var. Robin Ted'e çok aşıktı ama gitti Ted'in kankası Barney ile beraber oldu. Bayağı büyük aşk ha? Esasen Ted'in Robin'e acıma ve şefkat duyduğunu, Robin'in de Ted'i peşinde köpek gibi gezdirdiğini görüyoruz. Robin babasıyla ciddi problemleri olan bir karakter ki Ted günlük konuşmalarda dil bilgisi hatalarını yapan insanları dahi düzeltmeyi seven bir insan. En iyi ben bilirimci diyen bir adam. Ted'in Robin'e olan saplantısı bu kız çok acı çekiyor, ben düzeltebilirim diye düşünmesinden geliyor. Değişmek istemeyen Robin de sık sık Ted'i terk ediyor ama yine geliyor. Ki gelmek de zorunda çünkü Robin karakterinin aşktan çok terk edilmeme duygusuna ihtiyacı var. Destansı bir aşk Robin'i asla mutlu etmezdi. Yani kardeşlerim, dizinin başından beri Ted-Robin aşkı yoktu. Ted'in Robin'e karşı içinden atamadığı düzeltme dürtüsü ve Robin'in Ted'in ne iş olsa yaparım abiciliğini sevmesi vardır. Bu uğurda Barney ve Tracy gibi iki karakter harcanmıştır. Dizi Ted ve Robin'in evlenip Tracy'yi damızlık olarak kullanmasıyla bitseydi daha romantik olurdu yani, size öyle söyleyeyim. Yorum kısmı er meydana, karşıt görüşleri yorum kısmına bekliyorum. Hadi selametle.